Merhaba sevgili takipçilerim. UIT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, bir dizide rol aldıktan sonra ilgi odağı oldu. Prestijli bir ödül töreninde beklenmedik bir an. Galanın ortasında, kutlama ve zarafet dolu bir atmosferde, oyuncu duygularını kontrol edemedi ve dışarı çıktı. Büyük yankı uyandıran açıklama, "Gülüm'ün buradan gitmesini istiyorum." Açıkça gerginlikle söylediği sözleri çok sayıda spekülasyona yol açmış ve takipçilerinde birçok soru işareti bırakmıştır. Peki tam olarak neyi kastediyordu? Gülüm kimdir ve neden gitmesini istiyorsunuz? Beklenmedik bir hal alan gala etkinliği. Sinema ve televizyon dünyasının önemli isimlerini bir araya getiren ödül töreni. Normal çalışıyor gibi görünüyordu. Her zamanki gibi muhteşem olan Yağmur Yüksel. Kırmızı halıda parlamasını sağlayan şık bir elbise. Her şey bunun bir kutlama gecesi olacağını gösteriyordu. Ama hiç kimse bunun gerilim ve sürprizlerle dolu bir olaya dönüşeceğini tahmin etmemişti. Görgü tanıklarına göre, oyuncu geceye sakin bir tavırla başladı. Ama bir şey onu rahatsız etmiş gibi görünüyor. Kameralar olayın her ayrıntısını kaydederken, Yağmur endişesini gizleyemedi ve törenin önemli bir anında bir çığlık attı. Herkesi şaşkına çeviren şok cümle. Gülüm kimdir ve sözlerinin ardında neler gizli? Gülüm, ün kimliği ve bu sert ifadenin sebebi hakkında spekülasyonlar doğmakta gecikmediler. Bazıları bunun oyuncuya yakın bir kişi olduğunu iddia ediyor. Kendisiyle gergin bir ilişki yaşayan veya daha önce anlaşmazlıklar yaşayan biri. Bazıları ise onun sözlerinin mesleki hayatıyla ilgili olabileceğini düşünüyor. Belki rol aldığı bir dizi veya film karakterinden mi bahsediyordu? Geçmişte bazı aktörler belirli rollerden veya meslektaşlarından memnuniyetsizliklerini dile getirdiler.
Dolayısıyla bu teoriyi göz ardı edemeyiz. Ancak oyuncuya yakın kaynaklar durumun daha kişisel bir arka plana sahip olabileceğini iddia ediyor. Bazı söylentiler Gülüm'ün özel hayatına yakın bir isim olabileceğini. Yağmur artık onun varlığını çevresinde istemiyor. Kamuoyunun ve medyanın tepkileri. Yağmur Yüksel'in beklenmedik yorumu dakikalar içinde sosyal medyada gündem oldu. Sosyal ağlar durumla ilgili yorumlar ve teorilerle doluydu ve kısa süre sonra hayranları çelişkili görüşlere bölünmüşlerdi, medya bile tartışmaya başladı. Bu konuyu daha fazla araştırmak, aktris veya kişilerden ifade almak, gizemi çözmek için yakın arkadaşına danıştı. Yağmur şimdiye kadar hiçbir şey yapmadı. Takipçilerinde merak duygusunu daha da artıran bu konuya ilişkin ek bir yorum daha yaptı. Çözülmemiş bir çatışma mı yoksa anlık bir karar mı? Yağmur'un sözleri akıllara bitmek bilmeyen soruları getirdi. Bazı uzmanlar, eğlence sektörü bunun anlık duygusal bir patlama olabileceğini